Su mu? Onu içiyorsunuz, onunla duş alıyorsunuz, yemek pişiriyor, temizlenmek için ona güveniyorsunuz. O zaman suyun temizliği çok önemli. Ülkemizde büyük bir çoğunluğun bir sonraki yudumunun nereden geleceğini düşünmek zorunda kalmadığı için çok şanslıyız. Ancak burada bile işler ters gidebilir ve suyumuz kirlenebilir. İl Sağlık Müdürlükleri her yıl analiz sonuçlarını yayınlıyorlar. Geçmiş yıllarda yayınlanan detaylı su analiz raporunda İstanbul'da %5 ila 10 civarında çeşme suyu içilemez durumdaydı. Yani 10 kişiden neredeyse birinin içtiği suyun virüs veya bakteri içerme ihtimali var. Şimdi soru şu. Geriye kalan %90'ında asla olmaması gereken nitrit, nitrat, kadmiyum, bromat, arsenik, asbest, civa, kurşun, toluen ve bunun gibi öldürücü maddelerin olup olmadığı. Bu maddeler yasal sınırların altındaki değerlerde olmalıdır. Ancak bazı araştırmalar bu değerlerin yüksek kaldığını gösteriyor. Örneğin Uluslararası Çevresel Çalışma Grubu'na göre suların çoğunda durum bu şekilde. İyi haberler de var. Türkiye dünyadaki en güvenli içme suyu kaynaklarına sahip olup doğal su kaynaklarını şişelenmiş olarak ihraç edebilen bir ülkedir. Dünyanın %70'i sudan oluşuyor. Ancak %97'si tuzlu deniz suyu. Tüm bu oranlar arasında içilebilir su oranı sadece %1. İşte bu sebepten şişelenmiş sulara ihtiyaç duyulmuştur. Ancak bazı ülkelerde şişelenmiş suların %50'si bölgesel su kaynaklarından geliyor. Bu sular karbon filtreleme, ozonlama ve ters ozmoz uygulamaları ile saflaştırılarak şişelenmekte ve içme suyu olarak satılmaktadırlar. Kısacası bugün evlerimizde kullandığımız su arıtma sistemleri şişelenmiş su üreticileri tarafından rutin olarak kullanılmaktadır. Evde kullanılan filtreleme sistemlerinin 4 çeşidi var. Birincisi damıtıcı cihazlar. Suyu kaynatıyorlar ve buharı yoğunlaştırıyorlar. Böylece damıtılmış su elde ediliyor. Aktif karbon filtreleri tat ve kokuya etki eden bazı organik kirleticileri kaldırabiliyor. Bazı sistemler aynı zamanda klorlama, yan ürünleri, çözücüler ve böcek öldürücüler veya bakır veya kurşun gibi bazı metalleri uzaklaştırmak için tasarlanmıştır. Aktif alümina içeren iyon değişim birimleri ise kalsiyum, magnezyum gibi suyun sertleşmesini sağlayan mineralleri kaldırabilir. Bu genellikle karbon absorpsiyonu veya ters ozmoz gibi başka bir filtrasyon yöntemiyle birlikte kullanılır. Karbonlu ters ozmoz üniteleri pestisitler, petrokimyasalların yanı sıra nitratları ve sodyumu da kaldırabilir. Çevresel Çalışma Grubu'nun en etkili filtreleme için ters ozmoz ünitelerini kullanmayı tavsiye etmektedirler. Bunlar suyu yarı geçirgen bir zardan geçirmek için ev basıncını kullanıyorlar. Çözünmüş katılar da dahil olmak üzere çok çeşitli kirletici maddeleri kaldırabilirler. Arseniklerin temizlenmesi için onaylanan tek tiptir. Su filtrelerini tercih ederken uluslararası NSF standartlarına tabi olduğuna emin olmalısınız. Ulusal Sanitasyon Vakfı tarafından sertifikalanan suyun hangi standarda göre filtre edildiği ve temizlendiği belgelenmelidir. Özellikle ters ozmoz ünitelerini alırken NSF ANSI 58 sertifikasyonunu sorgulamanız önerilmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün Kronik ve tekil olarak saflaştırılmış, yumuşatılmış sulara karşı yaptığı uyarılar neticesinde ters ozmoz sistemi halk arasında suyu büyük ölçüde temizlediği için sağlıklı bulunulmamaktadır. Arıtma sistemleri mineralleri de arıttığı için sağlıksız bulunur. Ancak suyun esas görevi insana mineral takviyesi yapmak değil, sıvı desteği sağlamaktır. Mineral kaynağımız su değil, doğal yediğimiz meyveler, sebzeler yani gıdalarımız olmalıdır. Dikkat edilmesi gereken su arıtmanın markası da değil, modeli de değil, tipi de değil. Bakımını doğru yaptırmanız olmanızdır. Yoksa kirleticiler filtrede birikirler ve suyun kalitesini bozarlar. Ayağımıza kadar gelen şebeke suyunu değerlendirelim. Önce kendi sağlığımız için, sonra da dünyanın geleceği için. Sağlık bu bardakta.